Merhabalar değerli arkadaşım. Üçgende açıortayda ÖSYM tarzı sorularda karşındayım. Ben şöyle söyleyeyim. ÖSYM'nin sevdiği soru tipleri biliyorsun katlamalı sorular. Burada da bir hayli bakalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane. dört tane katlamalı, üç tane katlamalı, iki tane de şekilli çizme. Yani yorumu senin yapacağın güzel sorular var. Tam ÖSYM tarzı. Hazır mıyız? İyi seyirler. İkimize de sana da iyi seyirler diliyorum. Gelsin birinci sorumuz. Yani toplamda on ikinci sorumuz. Şimdi soruyu şöyle okuyorum ve yan tarafta sorunun daha iyi algılanması için farklı şekiller çizdiğimi daha önce de söylemiştim. A B C üçgeni şekilli, üçgen şeklindeki kağıt B C üzerinde bir D noktası işaretlenerek B C üzerinde bir D noktası işaretlenerek A D boyunca katlanıyor. Ve C noktası A B'nin doğrultusunda, yani şunu alıyoruz, katlıyoruz. C noktası A B doğrusu boyunca K noktası ile çakışmaktadır diyor. Hay hay. Yani bunu C üssü oluyor değil mi? Burası K aynı zamanda C üssü olmuş oluyor. O zaman burası yirmi ise bunun tamamı yirmidir. Burası on altı ise buraya dört kalır ki e, hatırlayacağınız üzere şu açıların birbirine eşit olması lazım ki burada belirttiğimiz gibi burası nedir? Birer açıortay olmak zorundadır. Şimdi soruda burası on verilmişti. Hay hay. Şöyle yapalım. Şurası açıortay doğrusu olmaktadır dolayısıyla. Çünkü buna göre katlama yapılıyor değil mi? Şu doğruya göre simetri doğrusu buna göre katlama yapıldığı için şu aradaki açılar eşit olduğunu tekrar edeyim. İç açıortayın kuralını uygulayacak olursak buraya x diyelim. on altının x'e oranı eşittir. Ee, ne diyoruz? yirminin ona oranı diyelim. Olur mu? iki kaldı. Hay hay. X eşittir sekiz birim. Ya da sekiz santimetre. sekiz birim. Tamam. Tamam. Burayı bulmuş olduk. Şimdi burası on sa katlandığı zaman o da buraya geleceğinden dolayı burası da on olacaktır değil mi? O zaman bizden istenen çevre B K D uzunluğumuz. B K D uzunluğumuz nedir? dört artı sekiz artı ondan on iki, yirmi iki santimetredir. Sonuç olarak on ikinci sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Gelelim buraya. Şekli bu şekilde ifade ettik. Katlama yapıyoruz. Yine bir A noktasını katlıyoruz. A üssü buraya taşıdık. A C on iki santimetre. Hay hay. B D dört. Burada bir kelebek oluştu zaten değil mi? B D dört santimetre olmak üzere A B C üçgeni kağıt A köşesinden D C boyunca D C pardon D C boyunca katlanıyor. Şimdi E, katlanıyor. A noktası A üssü noktası oluyor. B D'nin A üssü C'ye paralel oldu. Yani şuranın şuraya paralel olduğunu söylüyorsa orada o zaman burada bir kelebek var değil mi? Bak bakalım şurada bir kelebek. Kelebek de temel orantı teoremi ikiden yani e, pardon temel orantı teoremi gereğince Thales teoremi ikiden alfa ise burası da iç ters açılardan alfa, beta ise beta biliyoruz ki bunları daha önce biz yapmıştık. O zaman dörde buraya ne diyeceğiz? Dolayısıyla şurası da on iki oldu değil mi katlandığı zaman? Yani A, C, A üssü C aynı uzunluk. Burası buraya eşit olduğunu biliyoruz. on iki. Hay hay. E, temel orantı teoremi gereğince yani Thales teoremi iki gereğince dördün on iki oranı ise buraya K ise buraya üç K diyebiliriz. Kaldı ki kaldı ki değerli arkadaşım şurada bir açıortay var değil mi? Katlanıyor. Burası bir açıortay doğrusu oluyor. Neden? Çünkü bu doğru boyunca katlanıyor. O zaman şu açıyla şu açı ne olacak? Birbirine eşit olacak. O zaman bu üçgende bir dış açı oldu. Hangi üçgende? D B E üçgende bir dış açı olduğuna göre dış açıortay teoremince dış açıortay dış açıortay teoremince dış açıortay uzunluğu neresi? Şurası. Oradan başlıyoruz. üç K'nın dört K oranı ki ispatlarını da yapmıştım zaten. Ee, üç K diyecektik. üç K'nın dört K oranı eşittir. Burayı biliyor muyuz? B E, D E'yi bilmiyoruz. D E'nin nereye oranı? dörde oranı değil mi? D E'nin dörde oranı ise D E uzunluğumuz eşittir dört santimetre olacaktır. Bizden istenen şey E A üssü mü? Evet. Burası, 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 burası. Gelelim, gelemiyorum. Evet. Nerede? Kalemimin ucu neredesin? Gel buraya, gel buraya, buraya dört verdiysek o zaman burası K'ya üç K olduğu için dört kere üç burası da on iki olacaktır. Doğru mu? E A üssü yanlış mı söyledim? Doğru söyledim. D E üssü dört ise bir bakayım bakalım. Pardon dört olur mu yahu? dört olur mu? Of of Ertuğrul Baş. Of. Evet. Çok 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 özür. Bir dakika bir dikkat eksikliği gidiyor. Yani bunlar gitti. K'lar gitti. üç santim. Evet burası üç santim ise burası dolayısıyla kaç olacaktır? dokuz olacaktır. Affına sığınıyorum, hepimiz insanız. Hatalar olabilir. Hatalar insanın kusurları olarak görmeyelim. Cevabımız B seçeneğidir. Şimdi gelelim bu soruyu da hallettik. on dördüncü soruya yan tarafta bir şekil çizdik ve iç açıortay teoremini kullanacağız. Burada hatırlatma yapmışım. <laughs> Buranın buraya oranı, buranın buraya oranı eşitti. İspatlarını da yapmıştık. Şimdi A B sekiz santimetre, D C altı santimetre. Hay hay. Hay hay. Tamam. A B C üçgeni biçimdeki bir kağıt parçası A C kenarı üzerinde A C kenarı üzerinde A D dört santimetre olacak şekilde bir D noktası işaretleniyor diyor. Tamam. Şurada bir D noktasını işaretlemişiz A C kenarı üzerinde. Ee, bir D noktası işaretli. Bu kağıt B D boyunca katlandığına göre B D boyunca katlanması şuranın açıortay doğrusu olduğunu gösterir. Katlanmada orası açıortay doğrusu. Yani buralar birbirine Dolayısıyla ne olacaktır değerli arkadaşım? Eşit olacaktır. Şuraları eşit olarak gösterilir. Açıortay doğrusu zaten soruda göstermişiz. Tamam. Ee, sonuç olarak sekizin dörde oranı altının kaça oranı olacaktır? altının üçe oranı olacaktır değil mi? O zaman şurası üç. Yani burası üç. Burası dört. Burası sekiz. Burası altı. Şimdi şu uzunluk şu uzunluğa eşit değil mi? sekiz katlandığı için değil mi? Katlandığı için sonuçta bu alıyor, buraya doğru katlanıyor. A noktası K'ya geliyor değil mi? Bak bakalım A köşesi K noktasına geliyorsa tamamı sekiz olduğuna göre buraya kaç kalacaktır? iki kalacaktır değerli arkadaşım. E sonuç olarak şurası da şurasına eşit olduğu için katlama sonucunda dört ise burası da dörttür. Bizden istenen çevre D K C, D K C yani şu üçgenin çevresi isteniyor. Çevre D K C, D K C eşittir dört artı üç artı ikiden yedi ve dokuz santimetre ya da dokuz birim olacaktır. O zaman on dördüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Geldik. Evet, ben şekli aşağıda çizdim. Hazır olması açısından şekli tek tek yorumlayacağız. A B E üçgeninde C elemandır B E alınıyor. A B E üçgeninde tamam. A B E üçgenini çizdik. C, e, C elemandır B E. Yani B E üzerinde bir C elemanla alınıyor. Hay hay. Aldık. Olacak şekilde bir C ve D noktaları alınıyor. D de A E üzerinde diyor. A E üzerinde de bir D noktası alınıyor. Hay hay. A B eşittir B C diyor. A B eşittir B C diyorsa o zaman buradan karşıyı birleştirmemiz sonucunda iki K ise e, buralar birbirine eşittir. Çift çizgiyle gösterdik. Şimdi göreceğiz. B C C E'nin iki katıdır diyor. C E'ye o zaman K dersek burası iki K ise burası iki K olur. Sorun var mı? Yok. A D eşittir D C. A D eşittir D C. Bunları tek tek işaretliyoruz. D C de altı santimetre. Hay hay. Bu kadar. E bu kadar. E ne olacak şimdi? İç açıortay teoremi. iki K'nın burası açıortay ya. Neden açıortay? Açıortay olarak belirtilmiş mi? Soruda demiş mi? Ee, olacak şekilde C D noktaları alınıyor. A B eşittir B C. A B eşittir B C. Hay hay. iki K, iki K. E buralarda eşitmiş. E buralar eşitse, buralarda eşitse o zaman burası direkt açıortay olur. Tekrar ediyorum değerli arkadaşım. Şöyle bir açıortay teoremine bir bakalım. Ee, bir doğru almışız. Bu doğrudan şöyle uzunluklar çizilmiş. Burasıyla burası eşitmiş. Burasıyla da burası eşitse o zaman burası açıortay olmak zorundadır değil mi?
Dolayısıyla e, burası açıortay doğrusudur. iki K'nın altıya oranı üç K'nın X oranı. Çok güzel bir soruydu. Evet. Burayla bu gider üç kalır. X eşittir dokuz santimetre yapacaktır. Yani on beşinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Geldik on altıncı sorumuza. Hatır yapalım bir hatırlayalım. Bir hatırlayalım. Neyi hatırlayalım? Üçgende iç açıortayların kesim noktası arasında kalan bu açı doksan artı alfa bölü iki. Aynı zamanda üçgen eşit Pisagor eşitsizliği diyorduk. Pisagor eşitsizliği. Nasıl? Tamam, hatırladın mı? Açıyı büyütürsek A kare eşittir B kare artı C karede A büyürse o zaman sağa doğru, doğru eşitsizlik bozuluyordu. A kare büyüktür B kare artı C kare. Şimdi A B C üçgenin D noktası iç açıortayların kesim noktasıdır demiş. Tamam, iç açıortayların kesim noktası olmak üzere bir D noktası aldık. doksan artı alfa bölü iki unutmayalım. Yani geniş açı. Geniş açı. Evet, B D eşittir D, B D altı santimetre. Tamam, bunları da yazdık. Tamam. altıya yedi santimetre. Hay hay. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Çok güzel. Şimdi üçgen eşitsizliğimiz var. Hatırlar mısın? Üçgen eşitsizliğimiz neydi? Üçgen eşitsizliğimiz değerli arkadaşım. Sonuçta alfa geniş açı. Görüyorsun değil mi? doksan artı alfa bölü iki olduğu için geniş açı. Birinci bağıntımız üçgen eşitsizliği. Neydi üçgen eşitsizliği? Bak bunu hatırlatmayı unutmuşum burada konu olarak. Bir üçgende bir kenar uzunluğu x diğer iki kenarın farklarından mutlak değerlerinden büyük, yani yedi eksi altı, o da küçüktür bunların toplamları. Değil mi? iki ne yapıyoruz? Pisagor eşitsizliği, yani x kare büyüktür yedinin karesi artı altının karesi. Hay hay, bölelim buraya. bir küçüktür x küçüktür on üç. Tamam. Hatta hatta burayı biraz daha geniş farklı bölelim. Buradan devam edelim farklı bir renkle. Ee, x kare büyüktür yedinin karesi kırk dokuz artı otuz altı kaç yapıyor? kırk dokuz artı otuz altı seksen beş mi? O zaman x büyüktür altı diyebilir, yedi, dokuz diyebilir miyiz? Çünkü dokuz olamaz. dokuzdan büyük olacak. Hay hay. X büyüktür dokuz. O zaman yazalım buraya. X büyüktür dokuz diyebiliriz. Küçüklerden büyük olanı, büyüklerden de küçük olanı. O zaman x dokuz ile on üç arası olur ki on, on bir, on iki olacaktır. Buradan alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç oluyor? on mu oluyor? Doğru mu? Doğru. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde üçgende, açıortayda Ö S Y M tarzı sorularında sonuna geldik. Pekiştirme on birde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.